Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği'ne hoş geldiniz. Şu an saatlerimiz beşe çeyrek geçiyor. Bu videoyu çektiğim an itibariyle çok erken bir vakitteyiz ve bugün gelecekler açıklanmaya başlandı. Öncelikle efsane box draw oyuncularına bakalım. Bugün gelen efsane box draw'da on tane efsane futbolcu bulunmakta. İsimlere baktığımızda Cruyff, Iniesta, Luis Figo, Maldini, Gerrard, Cafu, Cech, Filippo Inzaghi, Lizarazu, Gilberto Silva. Bugün gelen efsane isimler bunlar. Sonrasında bugün gelen ikon, ikon takımlarına baktığımızda iki ikon takımı geldi. Chelsea ve Manchester United. Chelsea geldiğinde benim gözlerim Drogba'yı aradı. Gelen isimlere şöyle baktığımızda sadece Cech ve Lampard'ı getirmişler. Chelsea takımı geldiğinde oyuna eklenen Drogba'nın da burada olması gerekiyordu. Hani Drogba'yı burada getirmeyeceksen ne zaman nerede getireceksin? Hani Chelsea'yi gördüğümde hemen gözlerim Drogba'yı aradı. Onu görmemek kötü oldu. Manchester United takımına baktığımızda ise gelen ikonlar David Beckham, Diego Forlan ve Park Ji-sung. Bunlar da Manchester United'de yer alan isimler. Bugün gelen haftanın oyuncularına da bir göz atalım. Bunların ilk seviyeleri, maksimum seviyeleri de ilerleyen dakikalarda, saatlerde açıklanacaktır. Kevin De Bruyne, kaleci olarak Rui Patricio, sol bek Jordi Alba, ofansif orta saha için Odegaard'ı seçmişler. Santrafor Martinez, ikinci bir sol bek futbolcusu Hernandez, iki tane sol bekten oyuncu var. Sağ bek James, sol kanat Felipe Anderson, stoper Martinez, göbek futbolcusu Camavinga. Camavinga'yı genelde Konami seviyesini yükseltiyor. Bakalım bunun seviyesi ne, nerelere kadar çıkacak merak ediyorum ben de. Sonrasında sağ kanat futbolcusu Favre. Yani iyi de oyuncular var içerisinde ama seviyelerin açıklanması gerekiyor. Hangi seviyelerde hangi özelliklerde olacaklar onları da görmek gerek. Bugün gelen ikonlara şöyle bir göz atalım. Seviye ve özelliklerine. Chelsea takımının iki tane ikonu güzel ama orada Drogba da olmalıydı. Üçlü güzel. Zaten Chelsea'de başka ikon futbolcu yok. Lampard, Cech ve Drogba. Üçünü de getir. Lampard doksan beşe kadar çıkan bir futbolcu. Chelsea takımında doksan yedi seviyeye ulaşıyor. on numara oyun tarzına sahiptir. Baktığımız zaman özelliklerine bir göbek futbolcusu olmasına rağmen ofansif farkındalığı doksan beş, bitiricilik doksan yedi, şut gücü doksan dokuz. Top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma onlar da yüksek değerlerde. İki ayağını da kullanabilmekte. Sahada farklı pozisyonlarda da oynayabiliyor. Ofansif orta sahada da doksan beş seviyede oynuyor Chelsea takımında. Pasları da yüksekten pası doksan yedi, alçaktan pası doksan üç, kafa seksen altı. Göbek futbolcusu, savunma özelliğinde iyi olmasını isteriz. Defansif farkındalık yetmiş dokuz, top kazanma seksen dört, agresiflik doksan. Yani orta seviyelerde kötü değil, iyi bandına yakın. Hız hızlanma da seksen ve seksen dört, dayanıklılık doksan yedi, fiziksel temas seksen yedi, on numara oyun tarzına sahip. Kaleci benim efsanesini bile beğendiğim bir kaleci. İkon kartı doksan ikiye kadar çıkmakta. Chelsea takımında doksan üç. Kalesinde çok başarılı bir kaleci. Savunma kalecisi. Savunma kalecileri ağırlıklı kalelerinde dururlar.
Özelliklerine baktığımız zaman kaleci farkındalığı doksan dokuz, yakalama doksan dokuz, uzaklaştırması bir düşük. Zaten seviyesinin düşük olmasının sebebi de bu. Refleksleri, uzanması, bunlar da çok yüksek seviyelerde. Kalesinde çok başarılı bir isim, savunma kalecisi. Manchester United'e geçtiğimizde David Beckham doksan sekiz, Manchester United'de yüz, defansif orta sahada ve ofansif orta sahada yüz bir seviyeyi görmekte. Birçok farklı yerde oynatabiliyoruz kendisini. Tam orta saha oyun tarzına sahip. İki ceza alanında gider gelir. Özellikler çok yüksek. Ofansif farkındalık, bitiricilik, şut gücü, top kontrolü, top sürme, sıkı top tutma. David Beckham'ın neredeyse her kartında birçok özelliği yüksek seviyelerde bulunmakta. Paslar, alçaktan, yüksekten, duran toplar, falso. Duran topları çok sert kullanıyor. Şut gücü yüksek bir futbolcu. Ben kendisiyle kornerler özellikle kullanmayı çok seviyorum. Etkili kornerleri de kullanıyor. Hız hızlanması da iyi seviyelerde doksan bir seksen sekiz. Dayanıklılık doksan sekiz. Tam orta saha oyun tarzına sahip. David Beckham bildiğimiz gibi. Forlan benim beğendiğim ikon futbolculardan bir tanesi. doksan yedi, Manchester takımında doksan dokuz. Fakat şöyle bir durum var. Forlan'ı birçok farklı yerde oynatabiliyoruz. Kendisi bir santrafor olsa da pasları güzel. Ofansif orta sahada bile oynayabiliyor. Santrafor'da, gizli forvette. Ben açıkta oynuyorsam kenara G F yapıp Forlan'ı yerleştiriyorum. Ya da üç forvetle oynadığım zaman da kendisini sık... Hani kendisi zaten değişilmez futbolcum diyebilirim. Çıkardığım günden beri Forlan'ı kullanıyorum. Baktığımız zaman özelliklerine ofansif farkındalık doksan altı, bitiricilik doksan altı, şut gücü doksan dokuz ama doksan dokuz değil de daha da yüksek vuruyor. İki ayağını da o kadar etkili kullanıyor ki ceza alanı dışından çektiği şutlar füze gibi gitmekte. doksan dokuzun üzerinde hissettiriyor şut gücünü. İki ayağını da kullanabilmekte etkili bir şekilde. Bir forvet olmasına rağmen seksen yedi alçaktan pas, doksan dört yüksekten pasa sahip. Duran topları kullanıyor. Falsosu da var. Kafa sıçramada seksen bandının üzerinde. Hız doksan bir, hızlanma doksan iki. Belki öyle doksan dokuz hızlarında değil ama her özellikten çok iyi seviyelerde olduğunu söyleyebiliriz. Dayanıklılığı doksan iki. Fırsatçı golcü, savunma arkasına da koşularını yapacak. Farklı pozisyonlarda oynayabilen, e, oyunun etkili ikonlarından birisi. Park Ji-sung, Manchester United'ın ikonlarından biri. Belki Park Ji-sung yerine farklı tercihte de bulunabilirlerdi. Ama Park Ji-sung da değişik bir futbolcu. Joker bir futbolcu. Sağda stoper, kale ve forvet dışında her yerde oynayabiliyor. Pozisyon takviyesi bastığımızda diğer bölgelerde seviyesi de artabilmekte. Manchester United takımında doksan beş, beklerde falan da kullanılabilmekte. Oyun tarzı da tam orta saha. Gider gelir, çalışkan bir futbolcu. Özelliklerine baktığımız zaman da yani iyi bantlarında çoğu özelliği iyi. Belki öyle çok iyi abartılmış yok ama kötü de değil.
Hani göbekte de kullanabiliyoruz kendisini. Bazı arkadaşlarımızın göbekte kullandığını görüyorum. Pasları da doksan bir seksen yedi. Defansif farkındalığı seksen bir. Agresiflik doksan. Hız hızlanma doksan bir doksan üç. Dayanıklılık doksan dokuz. Form durumu yedi. Tam orta saha oyun tarzına sahip kendisinin. Tabi dediğim gibi Park Ji-sung yerine farklı isim de burada tercih edilebilirdi. Bugün gelen ikonlar bunlar. Drogba'nın olmaması beni hayal kırıklığına uğrattı. Yeni ikonlardan biri. Raul'u da Real Madrid'e eklememişlerdi ama orada yine Makelele'yi eklemişlerdi. E zaten Chelsea gelecekse ilk aradığımız isim Drogba'ydı gözlerimizin. Ama onu da buraya eklememişler. Tabii şu an çok erken vakitteyiz. İlerleyen dakikalarda herhangi bir değişiklik, farklı bir açıklama olursa ben sizlere aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere iyi günler, iyi seyirler, hoşça kalın.